Evet, Kılıçdaroğlu da bunları söyledi. Şimdi Türkiye'nin genel bir problemi var. Vatandaşın sorunları dağ gibi arttı. Bir tarafta emekli, bir tarafta dar gelirli, bir tarafta ev sahibi, bir tarafta kiracı çatışmaları, tartışmaları, öbür tarafta göçmen problemi, diğer tarafta işsizlik, enflasyon, hayat pahalılığı. Muhalefete bakıyoruz. Muhalefet ne oldu? Sesi çıkmıyor. Çıksa da itibar edilmiyor. Niye? Türkiye'nin şu anda ciddi bir muhalefet problemi var. AK Parti 20 yıldır, 20 yıla yakındır seçim kazanıyor. Karşısındaki muhalefet de her seçimde yeniliyor. Bir tane istifa eden var mı? Yok. İstifa etmezseniz, muhalefeti yeniden organize etmezseniz sizin söylemleriniz halkta karşılık bulmaz. Söylediğiniz iktidarda da karşılık bulmaz. Aynı şeyler, temcit pilavı gibi. Siyasetin tuzu kuru. Herkes, kimse koltuğundan kalkmak istemiyor. İktidar seçimi kazandı. Muhalefete rağmen kazandı. 6 parti toplandı. Tabii onunla ilgili çeşitli argümanlar var. İşte devlet olanaklarını kullandılar, çok asıldılar seçimlere, şu oldu, bu oldu. Adaletsiz bir yarış oldu. O yüzden iktidar kazandı diyenler de var. Doğru olabilir. Tabii ki doğrudur. Ama öbür tarafta ne oluyor? Bu kadar problemi kim çözecek? Niye muhalefet bu kadar seçim kazanmış, kaybetmiş bir muhalefet yenilenmeye gitmiyor? Bak iktidar seçimi kazandı. Kabineyi komple A'dan Z'ye yeniledi. Bürokratlardan ağırlıklı, değil mi? Ağırlıklı hep bürokratlardan gelen bir kabine geldi. Bir şeyler yapıyor, bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Bir sürü problem var. Ama bu problemleri dile getirecek muhalefetin sesi çıkmıyor. Çıksa da vatandaş itibar etmiyor. Niye? Çünkü gereğini yerine getirmiyorlar. Bak kaç seçim almış, kaybetmiş. Niye duruyorsunuz? Niye yeniler gelmiyor? Ama dediğimiz gibi siyasetin tuzu kuru. Aman koltukları kaybetmeyelim. İktidar muhalefet bakarsın ekran önünde kavga ederler. Ondan sonra da birbirlerine seçimleri ikram ederler. Arkasında da biz burada birbirimizle kavga ettiğimizde kalıyoruz. Arka tarafta meclis kulislerinde iktidar muhalefet çaylarını yudumluyorlar, keyiflerine bakıyorlar. Olan sokaktaki vatandaş oluyor. Olan emekli oluyor. Olan dar gelirli oluyor. İşte istediğin kadar bağır, istediğin kadar konuş. Televizyonlara da bakıyoruz. Böyle ortadan şak diye ikiye bölünmüş. Bir taraf muhalefetin sesi sürekli muhalefet ediyor. İşte izliyorsunuzdur bazı televizyon. Sürekli, ya hiç mi memlekette iyi şeyler yok? Sürekli muhalefet ediyor. Öbür tarafta uçuyoruz, kaçıyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Hiç mi memleketin kötü bir işi yok? Oralı değiller. Herkes kendi değirmenine su taşıyor. Ama ortada gerçekten siyaset yapmadan halkın yanında duran, halkın derdine derman olacak bir yayıncı kuruluş da yok maalesef. Elimizden geldiği kadar şöyle ortada durmaya gayret edeceğiz. Şöyle falan kayarsak haber edin, tamam mı? Abi şu tarafa çok kaydım falan diye.
İYİ Parti lideri Meral Akşener ittifak kapısını bir kez daha kapatmış bugün. Meclisteki konuşmasında çarpıcı açıklamalarda bulunmuş. İYİ Parti olarak milletimizin umudunu yeşertmek, güvenini tazelemek için şanla dolu yepyeni bir yol açıyoruz demiş. Hadi bakalım nasıl bir yolsa bakacağız.